Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Pota'nın kralıyla smaç üstüne smaç basacağız. Önceki videomuzda Vadinin kralı gelmişti. Şimdi de potaların kralı geliyor. Karşınızda smaç basan Darius. Şöyle bir bakalım. Hmm.
Senden ancak
Aa be, biliyordum onu yapacağını. Az çok tahmin etmiştim.
Oyunu O P, Darius daha da.
Aynen kardeşim. Bir tane daha vursaydım be. Bir tane daha vursaydım. Ölürsün ama. Oy. <laughs> Tutuşturulu Darius'un gücü işte. Beyler. Ben direkt kaçarım. T P'si de var. Oo, sıkıntı bu adam. <laughs> Can da almış. <laughs> Oğlum zarar üstüne zarar. Çok iyi, çok iyi başladık.
Şimdi basacağım smacı gırtlağına.
Gnar'a karşı agresif oynayacaksınız arkadaşlar. Vurayım çıkayım. Bu Darius böyle bir karakter değil. beş vuruş vurmadan hiçbir şekilde çıkmaman lazım. Biz adamın flash'ını aldık. T P'sini aldık. Can eriklerini aldık. Daha, daha nesini alalım. Adamda bir şey kalmadı.
Rakipleri sıradan geçireceğim. Yetenek oyun kazandırır. Nokta.
Evet. Kral, ben onu yemem.
Kural mı?
Oğlum nereye kar geliyor lan o?
Topu mu istiyorsun? Gel de al.
Şöyle bir bakalım. Sen o X P'yi alma. Aynen öyle. Sen o X P'yi alma bir.
Paslaşmak mı?
Ay, yemedik, güzel.
Bastot eksik.
Vurmadık, vuramadık. Sen bir bunu ye kardeşim. Of! Oğlum ne hasar vuruyoruz lan? T P'si de yok. Güzel, yarabiliriz. İnşallah jungle burada değildir. Ölümcül tempo giriyordum eskiden. Ama artık anladım ki ölümcül tempo Darius'a bir boka yaramıyor abi. Yenilmez giriyorum artık. Ya yenilmez şöyle dedim. Ben şöyle düşünüyordum. Yenilmezin şöyle bir şey var. Altı siteye kar birikiyor.
Oynama. Pas.
Dur dur kardeşim, sen bir, sen bir dur. altı siteye kadar birikiyor. E zaten biz beş tane vurana kadar adam çıkıyor. O yüzden yenilmez sıkıntı. Hani iş yapmaz diye düşünüyordum. Ama şunu anladım. Stacklenirken bile iş yapıyor yani. Hem sana kalkan veriyor hem çok vuruyor. Hasarını arttırıyor. O yüzden... Lan oğlum gelirken yedik ya. Gel buraya kardeşim. Aa, ulti basamadım. Ulti bassam ölürdü büyük ihtimalle.
Şimdi basacağım smacı gırtlağına.
Ulti bassak büyük ihtimalle ölürdü. Saldır buna kardeşim, saldır buna. Aa, çekemedim lan oğlum, iki oldu bu. Neyse güzel öldü. Diana burada. Hiç zorlamayacağım, çıkacağım direkt. İki tane teleportu var, o teleportla gelir. Ee, üçlü kuvvet alalım. Ve e, çizmeden çelik kaplama. Neredesin lan? Çelik kaplama. Çelik kaplama mı alalım? Zira var abi. Çelik kaplama iş yap. Bir sıvışma alalım. Sıvışma sıvışma. Kesinlikle sıvışma alalım. Sıkıntı büyük. Midimiz ne durumda? Midimiz iyi durumda, iyi durumda, iyi durumda. Yani iyi durumdasınız beyler. Kaybetmeyelim bu maçı. Kaybetmeyiz ya. Nerede kaybedeceğiz? Ama telefon kasıyor. Bak işte ya. Bak işte ya. Gel de sinir olma ya.
Paslaşmak.
İttirmesine izin vereceğim. Benim buradayken daha iyi. Farmlar benim buradayken daha iyi. O ileri çıkıyor. Ben geride kalıyorum. Hem e, bana gank atma ihtimalleri artıyor. Bizim jungle tarafından. Hem de adam ileri çıktığı zaman kolayca kesiyoruz. Çünkü bu uzakçı karakter biraz. Tamam kardeşim. Gel. Aldın mı? Hadi gel.
Varsa karşıma çıkma.
Farma vur, farma vur, farma vur. Tamamdır. Çok iyi. Sen base attın, ben seni biliyorum da. Biz ne yaparız buna?
İyi oynama, pas ver.
Abi mid. Mid boşta. Niye mid boşta? Nidal. Kardeşim niye mid boşta?
Kural.
Ho, omurga kıran almış. Lan sen kendine o kadar güveniyor musun lan? Omurga kıran alıyorsun.
Hediyem olsun.
Sen bir öl be. Sen bir öl be. Omurga kıran al sana iş yaptı omurga kıran. Şu an iş yaptı omurga kıran. Omurga kıran hiçbir işe yaramaz bey. Omurga kıran hiçbir işe yaramaz. Karşında Darius var. Omurga kıran çıkılır mı? Lan ilk kuleyi farma verdik, bir şey olmaz. Şuradan bir devam edelim. Aldın mı lan? Oo, helalsin kral. Devam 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 devam. Yar direkt yar. Uy, devam edelim mi? Etmeyelim. Ejder alalım. Mavisini alalım. Lan. Ben de bunu alırım. Base atalım. Base mi atalım? Base atmayalım. Farm geliyor. Şuradan şunları bir alalım. Sinirle. Aa, iki kişi geldi. Sıkıntı kardeş. Hadi be. Jinx'e değmedi biliyor musunuz? Jinx'e değse alabilirdik Jinx'i. Sattık mı? Satmadık. Abi şu Xayah ne oğlum? Lan adam midi açtı gitti şeyi açtı. Şuna bir engel olun la. Ee, alalım. Merkür'ün adamlarından. Merkür'ün adamlarını alalım. Şunu alalım. Oo, narımız gelmiş. Gel nar gel gel. Gel ben de seni bekliyordum gel. Aynen kardeşim. Aynen. Hadi Erenköy bakayım. Aç kapıyı Aras Kargo. <laughs> Aynen kardeş. Şimdi şunları bir alalım. Soloyu açar mıyız? Açabiliriz aslında biliyor musunuz? Kimse gel kimse gelmezse açardık diyecektim de. Oğlum bu nasıl bir yavaşlatma lan? Aynen kardeşim. Aldım bak. Soraka sen bana can bas. Soraka değil mi bu? Nidal'mış.
Abi dalsanız oğlum. Lan ben öldüm lan. <laughs> Abi takımdaki satışlara bak ya. Şimdi Nidal'a çok pis sinir oldum. Ama devam edeceğiz tabii ki de. Hadi bakalım. Nar kule açacak ya. O omurga kırandan belliydi zaten. O kule açmaya oynuyor. Ama biz bırakmayacağız tabii ki. Ezildi o. Şu an bizim
Paslaşmak.
şeyle aynı puanı almış galiba. Aynı e, puan ne alaka ya? Gold'u, gold'u almış. Bizim support'la. Reis ben de senin redini alırım. Yani sen benim mavi alırsan, mavi diyorum. Farmları alırsan. Gel lan buraya. Korkak.
Ev sahibi.
Gelemiyorsun değil mi?
Fark etme. Artık önünüzdeki
Abi kimse gelmiyor bize ya. Sıkıntı burası. Yapacak bir şey yok, kaçacağız.
rakipleri buradan geçirin.
Farm alacağız direkt. Farmdan düşmeye hiç gerek yok. Farmdan düşersek kaybederiz.
Başta sana hediyem.
Lan oğlum. Bir git ya. Bir, bir git ya abicim ya. Bir git ya. <laughs> Çok güzel. Mavi de al. Helalsin. Şurayı da alalım. Yapacak bir şey yok. Yani Nidal tek atıyorsun. Abicim. Geri dönsen ölecek. Geri dön, geri dön. Bak işte abi ya. Bak işte ya. Xayah güzel oynuyor. Nidal on altı dört oynuyor. Xayah'ı öldüremiyor. Abi ben anlamadım. Adam kule açıyor ikide bir. Öldürürsünüz lan. Helal lan.
Oyun dediğin benden sorulur. Topu mu istiyorsun?
Farmdan düşmeye gerek yok. Farmdan düştük. Bayağı düştük farmdan. Onlar şey alırken. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Dayan lan. Şunu alıp geliyorum hemen.
Ateşten
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <coughs> Beyler kusura bakmayın, hastayım biraz. Biliyor musunuz? Sen bir git abicim ya.
Ne
Dal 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 dal. Bırakmayalım şeyi, dal. Abi salmayın, niye salıyorsunuz ya?
Oyunu O P
Oğlum bu nasıl bir hızlanma lan? Lan oğlum bu nasıl bir hızlanma lan? Al işte. Beni sattılar hepsi, hepsi beni sattı.
Artık önünüzdeki maç.
Oğlum biz oradan kill de alamadık değil mi? Çık abi çık ya.
Oyun dediğin
üç tane flash aldık A Q. Kral bence hiçbir şey alamadık ama sen bilirsin yani.
bir oynama.
Bence hiçbir şey alamadık. Çık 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 çık.
Koridor geçmez.
Lan çık oğlum. Ben satarım abi, hiç umurumda bile olmaz. Nereye dalıyorsun? Adamlar dört kişi, hiç kimse yok burada. Ben girsem ben de öleceğim.
Bu eşyayla
<coughs>
daha kolay. Kural.
Devam ederiz. Ben oraya saldırırım. Ver bana hız, ver bana hız. Aldım hız. Yetişirim lan.
Çift basacağım smacı toprağına.
Bye bye.
Geri çekil.
Bye bye. Bye bye kral. Ver bana can, ver bana can, ver bana can. Ver bana can. Tamam çık abi. Çık abi. Oğlum bu Zyra ne lan?
Not eksildi.
Öyle bir yavaş yavaş vuruyor ki. Ne yapalım?
Geri gelin. Biraz ağırdır.
Ne yapalım? Alacağım ya. Marmoltius'un ağzını alayım.
Basacağım.
Ağzına, ağız ağızlarına yapıştıralım böyle.
Kelek oyun kazandırır.
Şöyle şuraya bakalım. Evet. Sıkıntı. Sıkıntı. Nidalee'nin o kadar kili var ve adam bilmiyor oynamayı. Bilmiyorum bu adam nasıl o kadar aldı o kili. O adam nasıl o kadar kill aldı? Hepsi çaldı değil mi? Hep çaldı, ben biliyorum onu ya.
Bak işte oynayışlara bak abi. Oğlum öl artık lan. Dörtte lan oğlum sal lan. Lan kilimi çaldı lan. Oğlum dörtte dördümü çaldı lan. <laughs> Yalnız o oha oğlum ne oynadık lan. <laughs> Evet yine dörtte dördümüzle oyun taşıyoruz abi. Bitir bitir bitir. Vur abi, hiç umurumda, <laughs> umurumda bile değil. Zaten sur verdiler. Yani zaten zaten kill alsan ne, almazsan ne. Yani orada dörde dördü salsan ne olacak yani? Örnek veriyorum. Sen kill alsan ne, almazsan ne. Dur bakacağım senin hasarına da bakacağım, killerine de bakacağım. Bekle sen bana. Lan oğlum nasıl Nidal M V P lan? Git lan işine oyun. Kaydıyor adam, <laughs> oyun kaydıyor. Çok kötü oynadın oğlum sen. Adam midden mahvetti lan ya. Abi de Zümrüt iki bir de adam. Adam hepimizden iyi oynuyor bu arada. Zümrüt ikilik haliyle. Evet. Gelelim sana. sekiz dört. Of, oğlum mükemmel oynamış lan. Adamın madalyası yok. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. X P altında. Bunlar boş. Şuraya bak. Lan gene girdik oraya. Şuraya bakalım. Aynen ürünlerimiz bu şekilde. Zombi totemi işe yaramıyor ama. Onu söyleyeyim. Zombi totemi hiç işe yaramıyor. Zombi totemi belki de ben kullanmasını bilmiyorum ya. Ben kullanmasını bilmiyor da olabilirim. İşe, işe yaramıyor değil. Ben kullanmasını bilmiyorum. O zaman gözlerinize sağlık diyorum. Kapatıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.